Onun Kurtuluş Savaşı kimlerle biliyor musunuz? Bu ülkeyi sevenlerle. Onun Kurtuluş Savaşı kimlerle biliyor musunuz? Özgürlüğü savunanlarla. Onun Kurtuluş Savaşı kimlerle biliyor musunuz? Yaşasın tam bağımsız Türkiye diyenlerle. Onun Kurtuluş Savaşı kimlerle biliyor musunuz? Terörle, FETÖ'yle mücadele edenlerle.
C H P Hatay Milletvekili Serkan Topal, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kurtuluş Savaşı çıkışını eleştirdi. Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu Kurtuluş Savaşı olarak nitelendiren hükümet politikalarını eleştiren Topal, biz onun Kurtuluş Savaşı'nın ne anlama geldiğini biliyoruz diyerek ERDOĞAN'A yüklendi.
Kendine göre olan Kurtuluş Savaşı'nın ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Onun Kurtuluş Savaşı, iktidarda kalma savaşı. İktidarda kalma savaşı uğruna da herkesi terörist etme anlayışı var. Kimse kusura bakmasın. Bu da trollere gelsin. Biz de diyoruz ki Kamer Genç gibi ne olursa olsun biz bu ülke için, biz bu vatan için, biz bu millet için, biz bu bayrak için günü geldiğinde de Kamer Genç gibi öleceksek de şerefimizle, namusumuzla ölmek.
Ülkenin topraklarını peşkeş çekenlerle mücadele edeceğiz diyen Topal, terör örgütleriyle asla aynı masada oturmayacağız dedi.
Bu ülkenin, daha doğrusu bu ülkenin topraklarını peşkeş çekenlerle de her zaman mücadele etmeye devam edeceğiz. FETÖ'ye FETÖ diyeceğiz, teröre terör diyeceğiz, P K K'ya P K K diyeceğiz. Asla ve asla onlarla aynı masada oturmayacağız. Nokta.